Ayıp ayıp, utanmıyor musun? Kaç yaşına gelmişsin? Hala öğrenememişsin çiçeğin koparılmayacağını.
Yok ablacığım, koparmak yok, dikmek var. Dikmek var. Koparmadım, diktim.
Kızın kendisi çiçek gibi zaten. Sen ne diye çiçek koparıp veriyorsun? Bak kızım, bir daha böyle bir şey yaparsa hemen terk et bunu. Bu güzel kızı böyle çiçekle böcekle değil, yüreğinle sev. Bak o seni öyle seviyor. Gözlerinden belli. Sen şimdi hemen o çiçeği yerine dikiyorsun.
Tamam ablacığım. Ağzından bal damlıyor. İyi misin?
Niye geldin?
Biraz oksijen alayım dedim. Malum bu aralar beynime pek gitmiyor.
Bu aralar mı?
Haklıydın. Bana çocukken kimse kızmadı. Herhalde o yüzden özür dilemeyi beceremiyorum. Baksana bir çiçeği kopartıp vermeyi bile beceremiyorum.
Zorlarsan öğrenirsin. Dene bence.
Eşeklik ettim.
Aferin. Çabuk öğreniyorsun.
Gözlerin güneşte sulanıyor.
Herkesin sulanır.
Benim sulanmaz. Sen söyledin ya işte. Ben o sokaklarda koşan çocuk gibi güneşin altında bütün gün top koştum.
Güneşi seviyorsun o zaman.
Yani benim büyüdüğüm yerde güneşten kaçmak pek mümkün değil.
Dükkan açıldı mı Fırat?
Açılmadı. Ama açılacak.
Teyzen üzülüyordu.
Alo? Tamam. Gerçekten mi? Süpersin. Tamam. Aynen. Geliyorum ben. Yo hemen hemen geliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, dediğim gibi 2 ay sonra ayın 20'sinde bir saatlik bir boşluğu var. Tamam, ben müsaitlik durumuna göre haber veririm öyleyse.
Adama bak be, bir an bile boş anı yok. Neyse biz daha önceden ayarladık da yırttık.
Fırat, ben sana tamam dedim ama kanal az önce çekim takvimini değiştirdi.
Gözünü seveyim Ayşe. Bula bula bugünü mü buldular?
Vallahi ben elimden geleni yaptım Fırat ama Arda Şef'in takvimi aşırı yoğun. Ya domino taşları gibi düşün. Tek bir şeyin yeri değişse her şey dağılıyor.
Ayşe benim için bu kadar önemli olmasa gelip senin vaktini almazdım. Bak hayat memat meselesi, rica ediyorum. Pardon, bunu düşürdünüz.
Teşekkürler.
Fırat, adamın nefes alacak vakti yok. Yoksa ben neden yardım etmeyeyim sana?
Ayşe bak, o 2 ay sonraki boşluğu bugüne al, dile benden ne dilersin.
Yok artık.
İnan o bir saat bir sürü insan hayatını değiştirecek. Senin yapamayacağını düşünseydim çıkıp buraya kadar gelmezdim Ayşe. Lütfen. Ne diyorsun?